Buradaki en büyük konu önümüzdeki sezon. Evet, Fenerbahçe yönetiminin en doğal hakkıdır. Ali Koç, ben şimdi şunu söylersem ya Ali Koç ne yapsın dediği zaman hemen troller veya insanlar bana ne kardeşim, benim Ali Koç'a bir şey yapacak, hani benim Ali Koç'la ilgili bir bağlantım yok. Ben Ali Koç'la oturup hayatımda yemek yemedim. Ali Koç'la yemek yemedim. Ali Koç'la benim burada en çok fazla oturmuşuz programa geldiğinde. Onun dışında Ali Koç'la benim bir beş dakika on dakika karşılaşmalarım vardır. Şimdi burada ben Ali Koç bırak kardeşim bu kulübü dersem bana der ki kardeşim ben seçimle geldim, sen mi karar veriyorsun buna? Ben taraftar değilim. Ben futbol yorumcusuyum. Ben taraftar ağzı konuşamam.
Tabii ki.
Bu yorumu yapamam.
Tabii ki.
Taraftar ağzı konuş. Git. Çünkü ben onu oy atmadım Ertem.
Evet.
Oy atmadım adama bırak git diyemem. Beni gel. Ben teknik direktörü eleştiririm. Bu Mourinho'nun psikolojisi önümüzdeki sezonu hazır mı?
Altı numarayı verelim.
Psikolojisi hazır mı? Bu Mourinho bu takıma aldığı transferleri kim yaptı? Veya bu Fenerbahçe'nin scout ekibi yok mu? Scout ekibi yok mu? Arkadaşlar yazalım. Fenerbahçeli anket açalım. Fenerbahçeli taraftarlara soralım. Hangi transferden Fenerbahçe taraftarı memnun? Ertemciğim. Soralım. Ne mesela diyelim soralım.
Kostić mi? Talisca mı?
Ska, ne o?
Skriniar mı?
Skriniar çıkar önde. O da bana göre çok baba bir Davinson Sanchez değil. Bak ben sana söylüyorum. Onun için ben burada Ali Koç'a kızmam. Çünkü anahtarları anahtarları kardeşim vermiş Mourinho'ya.
Mourinho'ya.
Her şeyi Mourinho yapmış. Şimdi dün akşam burada derken futbol. Dün akşam da Mourinho ne kadar suçlasam da Fenerbahçe'nin futbolcusu ne kadar kötü taktik alsa da dün akşamki Kayseri Spor takımından üç tane gol yersen seni şampiyon yapmazlar, olamazsın zaten.
Tabii.
üç tane gol yiyorsun. üç tane gol. Sağ, yani sen bakıyorsun sağındasın. Dolayısıyla ben Mourinho'yu teknik olarak... Şimdi dün Ali Koç mu oyuncuyu değiştirdi? Ali Koç mu taktik verdi? Ali Koç mu kademe hatalarını veya adam markaj yapmalarını söylemedi? Olaya böyle. Ha şu bu doğrusu ne?
Ya da Ali Koç mu golü yedi? Golleri yedi.
Eğer bu kulübün yeni başkanı olmuş olsaydı Ali Koç, kimse Ali Koç'un dün akşam adını anmazdı.
Tabii.
Herkes Mourinho. Ali Koç'taki bu tepki yedi senelik. Fenerbahçe taraftar haklı mı? Haklı. Apo ne dedi? Son iki sene dedi en doğruları yaptı dedi. Son bir sene Mourinho geldi, en doğruları yaptı. Dolayısıyla burada sevgili Ali Koç bu kendi inisiyatifidir. Yönetiminin. Ben kalırım, savaşacağım. İnandığım bir yapı var, o yapıyı yıkacağız. Türk futbolunu temizleyeceğiz, düzelteceğiz. Mourinho'yla şimdi diyelim Mourinho'yu yolladık. Başka bir kulüp başkanı geldi.
Mourinho var. Elde bomba. Başka bir kulüp başkanı geldi. Mourinho ile çalışır mı? Bir. Bu transferler ne olacak? İki. Mourinho'nun aldığı adamlar var.
Evet.
Ertem.
Evet.
Yani sil baştan olacak. Şimdi ne yapıyorsun? Fenerbahçe'de oturmuş bir düzen var. Bu düzene iki veya üç tane iyi takviye yapman lazım kardeşim.
Doğru.
Bir tane babalar babası bir santrafor alman lazım. Bir tane babalar babası bir tane Torreira, Atiba gibi bir adam bulman lazım. Bu takıma bir tane baba bir stoper alman lazım.
Bir N'Golo Kante'yi, bir Lukaku'yu mesela, mesela.
Bu takıma, bu takıma belki İrfan Can Eğribayat da iyi kaleci, kötü kaleci değil. Bir baba bir kaleci. Ya bu takıma dört tane birinci sınıf oyuncu alma, alman lazım. Yani tartışılır değil. Mourinho'nun en büyük hatası Türk futbolunu bilmiyor. Türk futbolunu küçümsüyor. Rakipleri küçümsüyor. Ama kendi takımını fazla abartıyor. Değil. Senin takımın çok agresif, çabuk süratli bir takım değil. Ertemciğim, onun için ben Ali Koç'un devam etmesine saygı duyarım. Ama Mourinho ile ilgili benim kafamda soru işaretleri var. Mourinho'yu denetlemeleri lazım. Mourinho'ya soru sorulmaz diye bir kaydı yok. Mourinho'ya, Mourinho'ya hesap sorulmaz diye bir kaydı yok. Bu takımın hocası, patronu bu kardeşim. Bu takım bir tane iyi top oynamadı. Bu takım bir tane bir rakibi boğmadı.
Sayın Ali Koç'a bir tek soru hakkınız olsa ne sorarsınız?
Mourinho bu transferleri sen nasıl yaptın ve sana kim yaptırdı mesela? Seni kim? Abramat'ı niye aldın derim.
Ali Koç'a.
Mesela Abramat'ı niye aldınız?
Peki.
Ha bana Abramat iyi futbolcu. Bana ne iyi futbolcusu? Vasat normal futbolcu. Ben El Nesri'yi niye aldın kardeşim derim.
Evet.
Önümüzdeki sezon El Nesri kalacak mı bu takımda? Bir takım, bu takım birinci santrafor mu olacak? Olmaz. Yine şampiyon olamazsın. Bugün Galatasaray'ın santraforu Osimhen olmasaydı Galatasaray da şampiyon olamazdı. Bu net. Bu işi yönetici oynamıyor. Bu işi futbolcu oynuyor. Futbolcu karar veriyor sahadaki sonuca. Bunu Okan Buruk da değil, Mourinho da bir yere kadar kardeşim. Bunu futbolcu yapıyor sahanın içinde. Barış Alper'in iki tane eksik depar atsın bakalım. Adelesi atsın, oynamasın bir ay. Hadi göreyim Galatasaray'ı. Buyur Apocuğum.
Abdülkerim abi. Evet. Genel değerlendirmeyi alacağım ama bu son soruyla başlamak istiyorum. Sayın Ali Koç bağlandı veya yayınımıza geldi. İlk sorunuz ne olurdu? Sonrasında da genel bir değerlendirme alalım bugünle ilgili, dünden sonra.
Ya, bilmiyorum, aklıma gelmiyor bir şey. Ya işte,
Tek bir soru hakkınız var şu anda.
devam edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Edecekseniz neden? Sebebi ne? Yani ne, neden devam etmek istiyorsunuz diye sorardım. Şimdi böyle tek soru sorarsan ben böyle bir cevap veririm. Ya da dünkü Kayseri maçından sonraki çıkan sonuçtan sonra <clears throat> ortalığın karışması Fenerbahçe'nin sorununu çözmez. Burada saat dün, dün tartıştık. Bugün de tartışırız. Fenerbahçe'nin sorunu ne? Bir kere ona bakacaksın. Şimdi Fenerbahçe kulübü on yıldır şampiyon olmuyor değil mi? on bir.
Hı hı.
Ne? on bir yıl.
İki numarayı verelim.
on bir yıldır şampiyon olmuyor. Fenerbahçe'nin sorunu on bir yıldır şampiyon olamamak. Tamam mı? Büyük sorun bu. Buna bakacaksınız. Bunun ilk dört senesinde kim başkan? Aziz Yıldırım.
Evet.
Peki Aziz Yıldırım nasıl başkanlığı kaybetti? Ya da niye kaybetti? Niye? Niye kaybetti? O dört senede Aziz Yıldırım iki şampiyonluk alsaydı ya da dört senenin bıraktığı sene, başkanlığı kaybettiği sene, o sene şampiyon olsaydı Aziz Yıldırım başkanlığı bırakacak mıydı? Devam edecekti. dört yıldır şampiyon olamıyor ve takım kötü diye başarısızlıktan dolayı seçimi kaybetti Ali Koç'a, değil mi? dört sene. Üstüne şimdi bir de yedi sene Ali Bey'le.
Hı hı.
on bir sene. Camia ne olmuş? O günden sonra camia karpuz gibi taraftarlar, camia dediğinin büyük kısmı taraftardır zaten. Camia demek taraftar demek. İçinde işte Abdülkerim de olur, bir yönetici de olur, Acun Ilıcalı da olur, Ali Koç da olur. Buradaki bak kameraman çocuk Fenerbahçeli Harun da olur. O da bir camianın elemanıdır. Yani genelde taraftardır. Taraftar ikiye bölündü. Tamam mı kardeşim? İkiye bölündü. Başarısızlıklar üste geldikten sonra. Bir kısım düzelecek. Ali Bey işler yapıyor. Düzelecek, düzelecek diyor. İnatla karşı tarafta yok kardeşim. Yok. Bak olmuyor. Olmuyor, olmuyor diyor. Tamam mı?
Hı hı.
Ve bu ayrışma devam ettiği müddetçe Fenerbahçe şampiyon olamaz zaten. Camianın birleşmesi lazım demiyor muyuz hep şampiyonlukta?
Evet.
Bu camia birleşmez. Yani dünkü Kayseri maçını velev ki Fenerbahçe son dakika golünü yemedi. üç iki bitti. Bu konuşulanların hiçbiri konuşulacak mıydı? Asla. Peki dört gün sonra Antep deplasmanında Fenerbahçe berabere kalsaydı aynı bugünkü gibi gene patlayacaktı. Bekliyor zaten, şey bekliyor.
Anket verin.
Anladın mı? Yara açık.
Evet.
Yani yara açık. En büyük e, böyle hep şey bekliyor. Mikrop kapacak. Belli. Açık yara çünkü. Antep'i geçtin. Hatta bırak Kayseri'den önce Trabzon'a içeride bir sıfır gerideydin. dört bire döndü maç.
Hı hı.
Dönmedi, orada maç bir bir bitti. Bugünkü fırtına daha o gün kopacaktı. Çünkü böyle bir durum var artık Fenerbahçe'de. Bunu Fenerbahçe şampiyon olmadan bunu engellemenin engellemenin imkanı yok. Kayseri maçında Jose Mourinho bunu çıkardı, onu soktu.
Ankete bakın arkadaşlar.
Sokmasaydı üç iki biterdi maç.
Bitseydi tamam üç iki bitseydi bir hafta daha konuşmayacaktık.
Doğru.
Antep'te patlayana kadar. Antep'i geçtin. Olmadı. İçeride Beşiktaş'a beraber kal. Yine patlayacaktı. Tamam mı? Millet bekliyor. Hatta bu ayrışma öyle hale geldi ki Fenerbahçeli adam Fenerbahçe iyi giderse bu Ali Koç'a yarar, Fenerbahçe Başkan'a yarar diye Fenerbahçe'nin kaybetmesini isteyen Fenerbahçeliler var. Çok enteresan. Ama bu zamanında Aziz Başkan'a da vardı. Yani Aziz Başkan devam etmesin diye dört sene başarısızlık devam etsin, etsin, etsin. Tamam. Şimdi bunu bunu bir kere gidermek lazım. Bu çok zor bir şey. Bunun en büyük ilacı bir şampiyonluktur. Şampiyonluk gelmediği sürece Ali Başkan çok iyi işler yapıyormuş. İsterse bu yaptıkları iyi işlerin bin katını yapsın. Sene sonunda şampiyon değilsen hepsi hava civadır. Zaten bu Sinan Engin'in kendi lafıdır yıllarca. Ben diyor abi üç puana bakarım. Ben maçı aldım mı? Gerisi fasafiso. Sonuç odaklı. Tamam mı abicim? Hele büyük kulüplerde. Dolayısıyla iyi yaptı, iyi hoca getirdi. Eko... Hepsi fasafiso olur şampiyonluk gelmedikten sonra. Kimsenin ağzını falan kapatamazsın. Şimdi bu yaranın pansuman olması için, seyircinin gazı gitmesi için Ali Başkan'ın genel kurul kararı alması şart. Hatta seyircinin artık alevlenmiş kısmının genel kurul alayı, e, o, genel kurul kararı alıp Ali Başkan'ın aday olması, adaylığını tekrar koyması bile seyirciyi öfkelendiriyor.
Evet.
Çünkü diyor ki gene kazanır. Aman aman Allah muhafaza bu kazanmasın diyor taraftarın bayağı kısmı. Bence yarısından fazlasıdır. Yani çünkü görünen o, hava o. Çünkü biz sokakta yürüyoruz kardeşim. Ben anket açmıyorum. Twitter'a da bakmıyorum. Ben sokakta yürüyorum. Benim sokağa çıktığım an en az yüz tane Fenerbahçeli ile muhatap oluyorum. En az yüz. Bak en az. Restoranda, lokantada, kaf- kafeteryada çay içerken, anladın mı? Yolda kendi kendime yürürken, ayaküstü kaldırımda Fenerbahçe'yi soruyor çocuklar bana. Ve buna baktığımda böyle bir durum var. Onun için Fenerbahçe takımında yapılacak şey belli. Ha, Mourinho suçlu, gitsin. E gitsin de kardeşim bir daha mı anlatalım ya? Tamam gitsin Mourinho. Başarısız mı? Başarısız. Tamam gitsin. Kim gelsin? Hadi kim gelsin de bırak. Oradan biri gelsin. Gelecek zaten birisi. Kim gelecek falan. Peki kardeşim. Hep bir laf yok mu? Herkes televizyonlarda söylüyor. Aynı şeyleri deneyip farklı sonuç almayı beklemek aptallıktır. Bunu herkes söylüyor. Aynı şeyleri yapıyorsun ama farklı sonuç bekliyorsun. Böyle bir şey olmaz diyorlar. Böyle bir şey olmaz. Böyle bir laf var meşhur. Peki Fenerbahçe Mourinho'yu gönderince, yeni hoca alınca yedi senedir en azından bu Ali Koç döneminde yaptığı aynı şeyi tekrarlamış olmayacak mı?
Yaptığı aynı şey bu işte. Şampiyon olunmuyor, hoca gidiyor. Şampiyon olunmuyor, hoca gidiyor. Hadi dört beş tanesi kötüydü, rezildi gitti. Puan olarak da Fenerbahçe şampiyonluğa bile yarışamadığı yıllar var bu yedi yılın içinde. Ama son yıllarda mesela İsmail Kartal. Kimse bana İsmail Kartal'ı başarısızdı, Fenerbahçe şampiyon olamadı, gitsin, iyi oldu diyenler bile bugün aa diyor keşke gitmeseymiş. Bak İsmail Kartal şampiyonluk performansının üstünde performans göstermiştir. O bile gitti. Mourinho geldi, dünyanın en iyisi. Ne oldu?
Ben size çok önemli bir şey soracağım bununla ilgili.
Hani ne oldu?
Abdülkerim abi çok kritik.
Hayır ne oldu? Ne oldu?
Şampiyonluk oranları bir gelsin. Ee, şampiyonluk oranları sevgili seyirciler bir ekrana getirelim. Ee, tekrar tekrar bir nokta on bir şampiyonluk oranları. Galatasaray'ın şampiyon olma ihtimali bir nokta on bir, Fenerbahçe beş nokta elli.
Vay be. İlan etmişler he.
Ne?
İddia bile kabul etmiş yani he.
Neyi kabul edecek?
Evet, bu arada yasa dışı bahisi hayır diyoruz, her zaman söylüyoruz.
Yok ya bu. Bu bayağı
Devletimizin yanındayız. Yasa dışı bahisi hayır. Hocam bir on bir beş elli.
Buyurun. Çok mantıklı. Benim hesaplarıma göre, bugün yaptığım hesaplara göre yüzde seksen sekiz virgül yetmiş sekiz çıkıyor Galatasaray'ın şampiyonluğu. Bu da yetmiş sekiz, seksen sekiz virgül yetmiş sekiz çıkıyor.
Yüzde
Aşağı yukarı bu da aynı orana tekrar. Aşağı yukarı.
Abdülkerim abi niye öyle baktı?
ne bileyim ben hani yüzde seksen sekiz falan filan ne, ne yüzde seksen sekiz ya?
Yüzde seksen sekiz nokta yetmiş sekiz.
O Kayseri maçından önceydi.
Hayır hayır.
Kayseri, Kayseri maçından sonra şampiyonluk olayları yüzde yüzdür.
Abi hayatta yüzde yüz diye bir şey yok.
Galatasaray yüzde yüz şampiyondur. Vardır, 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 vardır.
Peki başlıyor muyuz?
Yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz, yüzde yüz diye bir şey vardır, vardır, vardır.
Şimdi kötü senaryo. Bakın niye değildir? Yahu niye değildir?
Artık vardır.
Galatasaray Eyüp'le oynamaya başlar.
Peki.
Üçüncü dakikada aradan bir kaçar o. Bizim neydi o? Pendik'te oynayan Göztepe'li çocuk.
Halil Akpınar.
Hallak buna.
Halil bir kaçar.
Ne? Ani.
Sanchez tutar omzundan düşürür. Sonradan kırmızı. Dakika üç.
Çok güzel.
Eyüp yener.
Peki.
Fener de Antep'i ekler kenetler yener.
Peki.
Puan farkı ikiye düşer mi?
Düşer.
Üçe düşer.
Hadi bakalım. Ben, onun için futbolda, ben futbolda yüzde yüz veya yüzde sıfır diye bir şey.
İkiye düşer. He. He.
Ama şu anda
Ama hocam Fenerbahçe işte bak zaten Fenerbahçeliler diyor ki tamam Galatasaray kaybeder de biz kazanamıyoruz biz.
Evet.
onları anladık.
Biz kazanamıyoruz diyorlar.
Kardeşim
Fenerbahçe Antep'te doksan artıda
Fenerbahçelilerin korkusu Galatasaray değil. Fenerbahçe'nin rakibi Fenerbahçe.
müsaade eder misin?
Fenerbahçeli futbolcular.
vardır.
Kardeşim hayatta her şey matematiktir. Matematik. Bu kadar basit. Şu anda Galatasaray'ın şampiyonluk şansı yüzde seksen sekiz virgül yetmiş sekiz. Kalan bakiyede yani yüzde on bir nokta yirmi iki falan de şeyindir. Fenerbahçe'nin. Yüzde yüz diye futbolda bir şey yok. Son düdük çalınır, o zaman yüzde yüz olur.
Bazı, bazı şeyler matematik falan bozar yani.
Peki.
Anladın mı bazı şeyler? Şartlar vardır, bakarsın. Olacak derler ya, olacak çocuk şeyinden e, ne o?
sekiz numarayı
Büyük abdestinden belli olur.
bellidir.
Anladın mı kardeşim? Matematiksel bir şeyi var mı bu lafın? <laughs> İspatı var mı? Olacak çocuk adam Küçük abdesti, büyük abdestinden bellidir. Bu anladın mı? E sen dünkü maçtan sonra Fenerbahçe'nin şansı yüzde sekiz. Ne seksen sekizi kardeş?
doksan dokuz.
Camia paramparça olmuş. Kimsenin aklında Antep maçı yok. Galatasaray Eyüp'le oynayacak, öyle olacak da üçüncü dakika onu atacak da falan. E Antep'te de doksan artıda orta sahadan bir vururlar. Fenerbahçe golü yer.
Ona lafım yok.
Kaleciye çarpar.
Kar...
Bir daha Livakovic'e çarpar. Hep oluyor ya. Direkten döner, Livakovic'in ayaklarına çarpar, içeri girer. Şimdi bütün bu olanlara baktıktan sonra buradan Fenerbahçe'nin şampiyon olma şansı matematik falan anlamam ben.
Bak ben, ben söyleyeyim.
Sıfırdır. Sıfır.
Yarın sabah içimizde, içimizden birinin yarın sabah dokuzdan
Sıfır. Sıfır.
Yani.
itibaren hayatta olma şansı
Sıfır.
Yüzde elli.
yanlış, hepsi yanlış. Ha, oğlum matematik hiç bilmiyorsun, sizi,
Yok kardeşim.
Ben hiç bilmiyorum hocam.
sizi bütünlemeye alacağım.
Hocam.
Olasılık şu: yarın sabah dokuzda dördümüzün birden canlı olarak kalkma şansı bir milyonda dokuz yüz seksen dokuz bin mesela.
<clears throat>
Evet.
Yüzde bir değil, binde bir.
Nereden çıkarıyorsun bunu?
Abi ihtimal hesabı yapıyorum.
İhtimal nasıl yapıyorsun? Söyle, ne ihtimal yapıyorsun?
Ben çünkü matematik profesörüyüm.
Abi çok enteresan bir
Şu anda buradan çıkınca dördümüz
<laughs>
şey var ya.
birden ölebiliriz.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ama onu anladım, ihtimal diyorum.
Yok hocam öyle bir şey
Sinan abiye bak.
Ertem.
ya.
Sinan abi, Ümit Aydın'ın çok selamı var sana.
Ölümünü, ölümün ihtimali mi
Aleykümselam.
Ümit Aydın'ıma çok selamlar.
olurmuş ya?
Ya var ya abi hala bu ligin kalitesinden falan bahsediyoruz.
Bizi izliyor. Adam mısın filmini izlemiş. Ümit Aydın.
on beş haftadır kazanamayan Samsunspor hala üçüncü biliyor musun ya?
Evet.
Eyüpspor dördüncü, Beşiktaş beşinci. Bir maçı eksik gibi görünüyor. Bay o geçecek Samsun herhalde.
Hemen ona geleceğim. Bir ekrana bakar mısın?
Ya inanamıyorum ya.
Bir şey soracağım.
Yakaladı Başakşehir ya.
Çok güzel bir yere geldi. Sinan abi harika bir yere geldi ama Sinan abiye soracağım. Sinan abi, Galatasaray'ı kim şampiyon yaptı? A. Okan Buruk, B. Yönetim, C. Victor Osimhen.
Galatasaray kim şampiyon yaptı dediğin zaman Okan Buruk yaptı derim. Ben teknik direktöre veririm işi. Teknik, teknik adama veririm. Arkasından da bağlarım. Bir kolye gibi düşün. Yönetim arkasında durdu. Getirdi. Demek ki doğru getirdim. Sonra Osimhen derim. Barış Alper öyle gider. İşte Torreira falan. Ama ben şu an Okan Buruk derim. Neden Okan Buruk? Takımın teknik direktörü o. Teknik olarak olaya ben bakıyorum Ertemciğim.
Anladım.
Onun için ben orada Mourinho, Mourinho diyorum. Ben şimdi orada Mourinho demesem kendimi o zaman şey yapmış olurum. Anladın mı Ertemciğim? Doğrusu Okan Buruk yapmıştır.
Peki.
Bana, bana sorsana.
Kaybederse, hocam kaybederse Okan Buruk kaybetmiştir. Galatasaray yollar yollamaz onu söyleyebilirim. Ama yönetimi de ben arkasına koyarım başarısızlık olarak. Burada da burada da ben Fenerbahçe'de de bir Mourinho derim, iki yönetim derim, hemen arkasından futbolcuyu koyarım. Çünkü yönetim Mourinho'yu getirdiği için ve yönetim Mourinho'yu iyi yönetemediği için. Bu böyledir. Ben onun için bak orada da aynısını söylerim, burada da aynısını söylerim. Ben işe böyle bakıyorum olaya.
Anladım.
Beni ilgilendirmez. Yani ne iş bana.
Ben Galatasaray'ın eğer şampiyon olacaksa bunu iki temel sebebe bağlarım.
Buyur hocam.
Bir, Merit.
Yasa dışı bahisi hayır.
Bir yasa dışı bahis sitesinin hülle şeklinde, hile şeklinde news haber falan diyerekten on beş milyon euro için bunu yapan Galatasaray bu rezillik patladıktan sonra Osimhen'i almak zorunda kaldılar.
Aman sakın.
Bunu Dursun Özbek dedi ki öyle bir transfer, konuyu dağıtalım. Birinci yasa dışı bahis olayıdır. Dolayısıyla olmasaydı yani arkadaş sen bana bir soru sordun mu?
Hocam Galatasaray'ın emeklerini çöpe atamazsın ama böyle bir şey. Bir tane bir haber sitesi falan.
Sen bana bir soru sordun mu?
Hayır hayır. Ama burada bir araya girmek zorundayım hocam. Olur mu öyle şey?
Tamam gir.
Yani o isim var diye yani Galatasaray'ın emekleri çöpe atılır mı?
O vesile oldu diyor.
Kardeşim sen girdin mi?
Vesile oldu diyor.
Ben hocam bence
Girdin mi araya?
Para geldi, para geldi.
vesile falan değil. Bence
Para geldi.
Kardeş girdin mi araya?
O Victor Osimhen'in
girdim.
Müsaade et Ayhan.
alınmasına vesile olan olayı anlatıyor.
Sen girdin mi olaya?
Girdim.
Şimdi çık. Olay şu. Yasa dışı bahis skandalı patlamamış olsaydı Galatasaray Osimhen'i almayacaktı. Yasa dışı bahis olayı patladıktan sonra Dursun Özbek çok kurnazca bir stratejiyle, doğru stratejiyle öyle bir adam alalım ki bu işi dağıtalım dedi Osimhen.
E hoca diyor ki Osimhen yaptı diyor ya. Osimhen.
İki, Galatasaray'ın şampiyonluğunda son üç sene. Geçen sene yapı olduğunu söylerim ama bu sene Galatasaray'ın şampiyonluğunun baş müsebbibi Jose Mourinho'dur.
Ki
Jose Mourinho.
<laughs> Jose Mourinho.
Sebebi şu.
Doğru.
Allah için ilk beş takımın arasında bir lig yapın.
Farklı.
Sadece ilk beş takım birbirine ne yapmış? Sonuncu kim çıkar biliyor musun?
Fenerbahçe.
Sonuncu Fener çıkıyor. Bakın sonuncu çok enteresan. Fener çıkıyor. Galatasaray'dan bir puan aldı. Samsun'dan bir bir daha iki puan aldı, etti üç. Eyüp'ten bir puan aldı, etti dört. Jose Mourinho'dur. Bu kadar basit. Ve dolayısıyla Ali Koç ve ekibidir.
Evet. Ee, Galatasaray sanki bu sene yine hiç şampiyon olmamış gibi. on bir senedir şampiyon olan hep Fenerbahçe'ymiş gibi. Galatasaraylı futbolcular daha aç, daha istekli, daha arzulu oynadılar. Onun da altını çizelim. Bunu da söyleyelim. Yani sahada mücadele hırsı olan bir Galatasaray'ı hep gördük. Bodrumspor maçına bakın. Bir de dün Fenerbahçe'nin Kayserispor karşısında oynayan futbolcularına bakın. Ee, bunu da bir köşeye koyalım. Yani Galatasaray'ın Galatasaray'ın e, neden neden zirvede olduğunu da kanıtı bu.
Hadi gelelim şeylere, maçlara. Ertom. Kim kimi yener bakalım, merak ediyorum.